Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle Clash Royale çekiyorum. Bugün bir değişiklik yaptım. Maça girer girmez başlattım. Rakibimiz fıçı yaptım. Öne çıkan bir şey vardı. Ne? Pekka, balon falan, roket bir şeyler vardı. Varil erken bırakabilirdim. Prenses bıraktım. Yani küçük prens atalım. Soldan bir şey yok ya. Şöyle dibine bırakacağım. Özellikle bir şey yaparsam Ankara'ya keseceğiz artık. Tamam. Şövalyeyi de iyi hasar bıraktım. Zehri kulesiyle birlikte vuramadım. Çok üzgünüm. İskeletlerle savunacağım. Elim dönmediği için varile. Tamam. Güzel bir şey yaptı. Kafes atacağım. Kafes bana 2 x'e denk gelecek ve atak şansım olacak. Küçük prens bırakalım. Varile oraya yetişmediği için. Onu alırsam var ya, sen adamsın. Yanlış yaptı bu arada. Çok büyük. Buradan bırakacağım ya. Tamam. İksirim geri ver. Hemen bir <coughs> İksirin az olduğunu düşünüyorum neyse. Çünkü o kadar iksir şey bıraksın. Şöyle bir zehir. Prenses ölsün bir yandan. Sargıyla birlikte vurduk. Güzel. Ankara yanacak. Çok iyi. Kes onu. Tamam. Anka sen nesin böyle ya? Çok hoşuma gittin. Bravo aslanım. Şöyle hemen bir varili bıraktım. Şöyle bir kafes daha bırakayım. Atağa geleceğim. Çünkü başka çarem yok kulem almak için. Önden bir şey bırakır mısın? Yok. Böyle biz kazanacağımızı düşünüyorum. Normalde oraya zehir bırakırdım da maçımızda olduğunu düşünüyorum her türlü. Şöyle koruma var. Zehir. Yani bir varil sağ tarafa. Tamam. Sol tarafa bir özellik gider. Şövalye iskeletlere bakar mı? Bakmaz. Hemen şöyle bir kafes. Destem dönmediği için. Şövalye, küçük prens. Tamam. İyi oyundu. Çok zorlanmadım yani rakibe karşı.
Hemen bir sonraki maça geçelim. O da hatırlatmak isterim. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir hoşunuza giderse destek olmuş olursunuz. Klana gelmek isteyen arkadaşlarım varsa klan savaşlarında aktif olan kupası yüksek arkadaşlarımızı bekliyorum. Klan savaşlarında iyi ilerleme kaydediyoruz. Birinci bir tane vuracağım. Ben bir tane vuracağım zaten. Yani derler Allah'ın emri derler. Bir tane vuracağım sen. Şimdi Ankara'ya bırakacağım. Şöyle de ortaya çevireceğim. Süper. Şöyle yok, zehir atmayacağım ya. Küçük prens atayım. Şöyle sağ köşeden bıraktım. Okey. Okey to. Sıkıntı yok ya. Vur. Vur kanka. Vur. Çeteni kullandım. Bu mezarlık şansı olabilir mi? Hadi bakalım. Yok ya. Çok agresif oynamayacağım. Vur abim, vur sen vur. Ve küçük prens hemen cehennem ejderhasını keselim. Ondan sonra mezarlık belki bırakabiliriz. Duruma göre. Hadi ya vur. Aa, şövalyemi de öldürdüm. Süper. Şöyle. Varil, şövalye. Tamam. Güzelce savunduğumu düşünüyorum. Zıplama ya. Kuleye vurma. Allah Allah. Hemen şu küçük prens. Atağa çıkmak için şöyle anka, mezarlık. Havayı kessin diye. Keşke suya havana doğru atsaydım. Zaten yerine ölecektim. Çok iyi. Kulesini aldık. Arkadaşlar sabırlı oynamanın faydasını görüyorsunuz. Ben orada hemen atağa çıksaydım belki daha az hasar vuracaktım. Belki daha çok vuracaktım falan filan. Ama kulesini alamayacaktım yüksek ihtimalle. Doğru zamanı bekledim ve kulesini aldım. Buradan sonra geleceğini pek sanmıyorum. 10 saniye kaldı. Bitecek. Şu 3 şeyi bir vuralım ya. Tamam. İyi oyundu. Hemen sonraki maça geçelim.
Üçüncü lige ulaştık, süper. İki şanlı kartımızı da aldık. Bakalım sonraki rakibimiz Hasan. Golem Prens gördüm. Evet, bekleyeceğiz. Golem oynuyorsa kafes için bekletmemiz gerekiyor. Golem oynuyorsa direkt önden ki yüksek ihtimal golem oynuyor. Yani aklıma öyle geliyor ya da taz oynuyor.
Future king over here.
Ortaya gelin. Tamam. Ne attım? Varil attım. Şöyle bir bırakırım ben de. Hiç sıkıntı değil. İşte toplayıcısı hemen mezarlık. Anka yapmasam da olabilirmişmiş acaba. Tamam, o kule bizim. O kule bizim eksi 0 0 0. Çok vuracağım. Çok ihtiyacım çünkü oraya sen. Acayip. Şimdi nasıl savunacağız? Savunmayı kurmak lazım. Atağa çıkmayı ve kafes çevireceğim. Direkt kafes sonra hemen dönsün evrimiz diye. Şöyle hemen atacağım. Kafesin evrimi dönsün sonrasında. Umarım şifacısı falan yoktur diye ümit ediyorum. Çok iyi. Bir zehir fırsat verdim bana. Kartlarım sonra sağdan atağa çıkacak. Okey. Evet, şimdi savunma. İlk önce bir sağdan küçük Prens X'in olduğu an çok güzel savunmayı kurmam lazım. Şöyle bir kafes. Şöyle bir evrimli şövalye, sonrasında zehirle tamamlayabilirim inşallah. Hemen şöyle dur. Ay, video kaydını açtım. Dur. Elim kaydı. Yukarı çek şunu. Tamam, bu savunmanın altından çıktık. Bundan sonra alması çok zor. Hemen özellik şu şey yaptım, özellik atak yapamasın diye sonrasında. İyi mi yaptım, kötü mü yaptım? Kafesini alsam çok iyi. Alamadım. Kafes at, hemen atar çevirmem lazım kafesi. Önde ve onun golem gelecek kesin. Ay, sürem kalmadı abi. Arkadan iskelet özelliği çıkmam ne alaka? What? Niye arkadan çıkıyorsun ya? Ben zaten sağ zehirli, sol zehirli de alırdım da. Önden golem atar diye düşündüm. Orayı alamazsam soldan zehirle kesin alacağım.
İyi oyundu. Sağdan aldık. 3'te 3 yaptık. Bakalım 4 olur mu? 4 demeyeyim ya. Bu bilmiyorum. <laughs> Denek abi ya, ne olacak? Mageş. Bol şans. Diyelim. Bekleyelim. Ha, kafes atalım. Hem evrimi dönsün bir döngü. Hem sonrasında atak yapar. Kafes bize bir iksire denk gelir. Çok iyi. Ben bu kartı hiç sevmiyorum. Arkadaşlar yemin ediyorum. Cidden ilk hiç sevmediğim kart şey. Fişekçi. Mega fişekçi bu kart. Mega şövalye. Aa, üstüne de bunu attım. Çok iyi. Şuraya gel. Şöyle iskeletler. Anca savunabiliyoruz. Onun kuleye vurmasına izin vermeyeceğim. Vuracaksın ama. Vur iki tarafı. Ben güzel bir hata çıkmayı düşünüyorum bu arada. Çünkü çok bana yanlış oynuyor gibi geldi. Hemen şarjını bitirip kulenin mezarlık. Normalde bir iki hata çıkmam ama rakibin ben hatalı oynadığını düşünüyorum çok. Tamam, kulesini aldık. Şöyle iskelet atsam daha doğru olur aynen. Evrim şövalyeyi çıkartasım yok açıkçası şu an. Evrim şövalyeyi sana atmayacağım bu arada. Çünkü sen şeyle geleceksin yani bana. İşte mega şey haydutla geleceksin, o büyük haydut var ya. De mega şövalyeyle geleceksin. Sen ama soldan atarsan bir şey. Destek dönsün. Saldın mı? Saldıysan da iyi. Benim için daha iyi oldu bu arada. Salmadım. Tamam şöyle anka bırakacağım. Soldan gelirsem ben hemen deste döner. Hemen bir kafes daha. Çok iyi. Hemen soldan bir atak şansı. Ha, ana kuleye git. Hemen karar değiştirelim. Orada kartlarımın daha çok olduğunu düşündüm. Ki öyle. 3 tane çevirip videoyu bitireceğiz. İyi oyundu.
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum atmayı, like bırakmayı unutmayın. Klanımıza gelmek istiyorsanız, klan savaşlarında aktifseniz siz de buyurun gelin. Yüksek kupa olursa çok memnun oluruz. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Seviyorsunuz. Bay bay.